Selamlar kardeşim. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bakıyorsun ekrana, ak sesimizi gördün. Manyak bir içerik ile karşındayım. Şimdi bakıyorsun bir de tayfayı...
Kanka bizim player... Ay trollüyor gerçi o.
Bakıyorsun bir de tayfayı görüyorsun kardeşim. Takım mı değiştirdim? Bütün bunları konuşacağız. Bir de konuk görüyorsun. Voci hoş geldin.
Aa yayında mı? Videoda mıyız lan? Sağlığım saatim yerinde. Mutluyum, mesutum. Canım bu trapımın videosuna geldim. Yayındayız. İkimiz bu arada cuma, cumartesi, pazarları ikimiz yayın açıyoruz. Arda arda iki kanalda da gidiyoruz. İki kanalda da birbirimize konuk oluyoruz. Yani ben bugün 8'de yayın açtım. Şimdi onun kanalındayız.
Evet aynen öyle. Şu an Team Tayfa'dayız ve Tayfa'nın güncel linki TayfaNet 3. Eğer ki linkimiz ban yerse TayfaNet 4, o da ban yerse TayfaNet 5 diye devam ediyor. Onun dışında ikinci duyurumuz var mı?
Kanka loser'ım.
Tabii ki de var. Eğer ki DL alacaksan yakında hesap alma da gelecek, gideceksin Pazarpin'den alacaksın. Şu anda da ekranda gördüğün gibi ucuz, hızlı ve güvenilir DL'nin adresi Pazarpin.
Kaç veriyorlar?
Bak Papara da kapandı. Şu an Papara'dan alışveriş yapabilirsin. Git kardeşim paranı kurtar ya gerçi. <laughs> Bu videoda ne yapacağız? Voci'ye winleteceğiz. Sen winleyebileceğimize inanıyor musun?
İnanıyorum. Şu an bir tık luzdayız arkadaşlar. Benim yayından kalma.
Total zararımız eksi 2 aynen.
İki. Hı hı.
Güzel, 2 BGL güzel. Şimdi 2 BGL'den devam ediyoruz. Evet, ilk yerimizi bulalım şimdi. Hadi bakalım.
Çok yayın açsam da yayın tekrarını paylaşıyorum. İnsanlar bayağı izliyor. Mesela yayın 300 izlendiyse yayın tekrarını paylaşıyorum, 600 izleniyor toplam. Adamlar yayın tekrarını baştan sona izliyorlar bu arada.
Yani.
Öneriyorum yani, senin seçimin. Kanal senin. Ben öneriyorum. Benim önerim yapman.
Bilmiyorum.
Ben her yayını paylaşıyorum Growdice dışında.
Oğlum ben team birlikteyken 40 gün varsa 35 tane falan yayın açtım.
Hı.
O yüzden biraz hepsini paylaşırsam çok sıkıntı olur.
Sen çok yaptın. Canım Windows bu arada. 75'lere dropladı, onu da Ay.
Şunu da winle.
DL arttı.
Şunu da winle.
Bir mi attım? Bir attım ama.
Şunu da winle. Birebir.
Kaç atmıştı? 50 mi atmıştı?
50 60'tı.
200 oldu. 700 olduk geri.
Tamam. 3 TL'yi istemesin. 3 TL'yi istemesin.
Bunun gibi müşteri istem harbi bak bozdurma bize.
20 BGL ile uzadın, yayını atmadın. <laughs> Evet, ben bir yayında 20 BGL ile uzamıştım bir ara.
50 DL açtım ya, 47 attı. İyi küsurat kalmadı.
Tamam, güzel güzel güzel.
9000 verin herhalde.
Sıfır atmaz ya.
Şu anda 747 olduk. Neredeyse zararı yok. Ama iki tane şüpheli BG'ler RP'ler adam var. Adam TP attı, ona %100 eminim de.
Boş ver ya. Oo!
Yok. Dur ben açtım bile ya.
Tamam hadi.
Ay.
Abi çok iyi.
Şu anda tam 697 var.
Tamam, bunu da winle bitsin.
Ananı.
Bunu da winle bitsin hadi.
8 süper.
3 3 3 2.
1000.
Tamam. Güzel, şu an sıfıra geldik. Bu arada bilmeyenler için kasamız ortak. 10 BGL winledik. 5-5. 50 BGL winledik. 25-25. Bir sonrakinde de devam edelim bakalım.
Teşekkür ederim.
Burada öyle şeyler yok. 50 DL açtık bu arada.
Ben de oyunum.
Oha.
Type yok.
Eksi BGL. 3'ü de atma, tip olsun ya. Heh. Ya oğlum niye herkes 47 atıyor? Kanka bu ne?
Nasıl oluyor birader bu ya?
Daha bir de potansiyel BGL refimiz var. Kanka ne oluyor?
Potansiyel penaltı beklentisi buradan sonra.
O 50. Tamam aç hadi bakalım.
O 8'e 8 tamam sen aç.
Tamam İstersen sen aç. Sen tam comeback'e başladın, o sırada almayayım.
Tamam. Aynen. Sinirlenip asittir ya.
Açacağım mı? Tamam.
Açıyorum açıyorum. Ya.
Oo. Aha.
Amma koyayım kanka ya.
Açsana sen şunu. Selen de mi burada? Evet dostum. Evet buradayım. Baylarsam gelirim, 5 BGL girer miyiz? La şunu 5 BGL açak da sonra fırlayak ya.
Abi açarız, hiç sıkıntı yok.
Açarız da böyle açamayız gibi. <laughs> Hep lose. Escort sunucusu yok mu diyor. Bilmiyorum.
Kanka gene uzuyorum ya.
Baba bayağı lose ha. Tek çaremiz bu 5 BGL oldu. Umarım çözeriz.
Aynen.
Bu o mu? Evet bu o.
O kim?
Dün 100 DL dağıtırken 30-40 DL üstüne eklemişti. Bu eleman harbi ciddi eleman.
He.
Devam et, şunu tokatla.
Birebir.
Açar mısın?
Aa.
9 atar mısın?
Hiç düşünmeden açarım.
Güzel. Şunu da winle, bir 8 at.
Oy.
Baba çok iyi bak. 8 dedim yine 8.
485 şu an.
480 az ya. Azız.
Yükseleceğiz yükseleceğiz, az kaldı.
Az kaldı. Harbi çok az kaldı. Şu adam 5 BGL'de 1 atsa, oto yese bir şey olsa. Son videomu izledin mi?
Maalesef.
10 BGL 1'e açıyorum.
Hı.
1 atıyor.
Hı.
Bedava 10 BGL.
He, şansa bak amına koyayım ya.
Harbiden.
Ama sikerim ya.
Olmuyor abi.
Of.
Bir türlü olmuyor yani. Kaç var bizde? <laughs> TL bitti.
Kanka söylemek istemiyorum, dur.
Tamam.
Çok kötü var. Yazıyorum bak kaç var.
Ay ama. <laughs> Tamam.
Pes etme kardeşim.
Pes etme, pes etme.
Pes etmek yok.
Zaten asıl comeback'ler kayıpla başlar.
Aynen bunun gibi.
Tamam güzel. Hadi.
Bizi şu an küçümseyişinin farkında mısın Turap?
Evet.
Mesela go yazacak şimdi. Bak ben daha vurmadan çok emin kendini yeneceğine. Ama ben halbuki sıfır atacağım şimdi. Görüyor musun?
Yapıyorsun.
Küçümsersen kaybedersin her zaman.
Yapıyorsun. Yapıyorsun. Kaldı 7.
Daha var daha bekle. <laughs> 8 kaldı.
Oha. Tamam. Go de. Yok. Rica etsem tip atar mısın? Dur şaftım kaydı.
0 attım.
Güzel güzel, iyisin.
Güzel.
Aha. Şimdi kader. Kader işine başlıyoruz. Hadi bakalım.
Ay! Bak görüyor musun değil mi? Bak küçümsemenin karşılığı bu işte kardeşim.
Evet. Küçümsemenin karşılığı.
Küçümsemeyeceksin hiç kimseyi. 335 oldu geri.
Güzel. Çok güzel.
Ben sana bugün win edeceğim ki.
Hadi bakalım. Umarım dediğin gibi olur. Bu işler biraz sabır işi.
Aa, big oynuyor.
Ben 70 falan atar diyorum maksimum. Ya BGL'yi görmez.
2 atacak.
Yok 50 al işte.
Çok big oynadın kardeşim ya. Fazla gelir bu bize ha. Dikkat et.
Güzel.
En azından serbest meslekte çok zengin olma şansın oluyor.
<laughs> Aynen öyle ya. Ben o riski göze almayı seviyorum.
Zengin olmak Pilot falan olursa olur yani.
Ha, pilot olabilir. Pilotlar güzel kazanıyor ya. Kaç?
Aynen aynen, onlar olur.
Bayağı değişiyor da.
400 bin lira.
Harbi mi? Aylık 400.
Evet. Aynen.
Doğrusunu ekrana koyarız zaten. Video çektiğimizi unuttu Voci.
Yok, yazını görüyorum. Yazıları görüyorum.
Ha tamam, lambayı açtın, disconnect oldun şu an. 9 vurdu bu arada.
Arkadaş 9 attı değil mi?
Hı hı.
10, 34 TL.
Yani bir şey değilmiş. Attı. Duel 2R diyor. Aç. Güzel. BGL evet. Güzel bakalım.
Oh. Ananın amı. <laughs> Bak gördün mü, iyi ki açmamışız amına koyayım reme.
Harbi.
95 bin online mi var? Kanka oyuna giremiyorum ki save'imle. Ne yapacağım?
Bir ver bir aç.
Ama işte 95 bin online var, giremiyorum oyuna.
Sıkıntı yok ya. Bekleyek biraz. Ne olacak? Tamam winleriz zaten.
İyi winledim. Ben de winleyeceğimize inanıyorum zaten.
Tamam o zaman devam et abi, ne olacak? Bir şey olmaz.
Tabii ki de devam ediyorum. Ama işte ban yersem çok üzülürüm.
Bir şey olmaz. Korkanın çocuğu olmaz.
Ay çok yakışıklı ya.
Güzel güzel güzel.
Ay.
Güzel abi, bu kadar ya.
Ay.
Bu kadarsın ya. Bu arada biz iyice tepki vermemeye başlamışız ha.
Aa.
Ben bunu fark ettim.
Ay. Aha. Bu ne amına koyayım?
Geliyor yine bir şeyler oluyor ya.
Sıkıntı yok ya.
Neyse hadi bakalım. Dediğin gibi olsun. Go dedi.
Hepsi oluyor.
Açar mısın peki?
86 172 bak kafadan hesapladım.
Helal olsun.
Umarım doğrudur. Aa! Aa!
Hadi. Çok güzel, çok çok çok. O.
Ananı.